Seni bilmem ama ben kararlıyım. Şu garip sevdadan cayalım gitsin. Bu aşkta senden çok ben zararlıyım. Bir kumar oynadık diyelim gitsin. İçimde bir his var, benden pes diyor. Olmayan duadan ümidi kes diyor. Madem ki bahtımız böyle istiyor, kaderin emrine uyalım gitsin. Seninle burcumuz tutsaydı keşke. Aslanlar bir başka, ikizler bir başka. Yarını olmayan hayırsız aşka, ayrılık nikahını kıyalım gitsin. Farz et ki bir rüya gördük ikimiz. Gerçekte bu hissi tanımadık biz. Böyle bir masalı yaşamadık biz. Bir varmış, bir yokmuş sayalım gitsin. Marifet feleğin elinden çıkmış. Dünyada başka bir terzisi yokmuş. Kerem'i Aslı'yı narına yakmış. Ateşten gömleği giyelim gitsin. Tiryaki gönlümde olmasın kuşkun. Tek sana müptela, tek sana düşkün. Ardından bir ağıt yakalım aşkın. Adını, adını elveda koyalım gitsin.